Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak.
Arkadaşlar bugün
Bu sizlerle birlikte yanımda da öbür hesabım var. PK XD oynuyoruz.
oyunda yeni arkadaş buldum.
Arkadaşlar PK XD indirebilirsiniz. Google Play Store'a PK XD yazmanız yeter. Arkadaşlar şöyle yazılıyor. P'yi koyuyorsunuz.
Tamam Murat, tamam, sus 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 sus.
XD de yazabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi ben Murat'ın diğer hesabını denize götüreceğim.
Şimdi videoya başlayalım. Oh be. Ne güzel bir gün.
Ben unicorn'un üstüne çıkıyorum.
Arkadaşlar ben mi topluyorum yerden?
Tamam, ben unicorn'un üstünde yatıyorum. Ben de balinanın üstündeyim.
Kim ya bu? Hop. Şurada ben de donutun üstünde yatıyorum. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Bakın. Ben şezlongda güneşleneceğim ya. Bu kız ne yaptı bana? Aa! <laughs>
Sana kafayı taktı.
Hayır ya, hayır, hayır, hayır. Bak yeter taktım.
Ben balina. Ben balina. Ben şezlongda güreşiyorum.
Unicorn'unun üstüne bindim.
Ya hayır, unicorn'a binemezsin, anlıyor musun?
<laughs> Bu başka unicornmuş. Ama neyse ben eve gidiyorum.
Tamam. Hayır ya, ben daha kendime hayvan alacağım. Evcil hayvan alacağım. <laughs> Neden ağlıyorsunuz?
<laughs> Kimler?
Al bende.
Ağlayacaksın mı kızım?
Dondurma, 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 dondurma. Murat abi, Murat abi, Murat abi, Murat abi bundan istiyorum ben.
Tamam gidip alıyoruz.
Tamam hadi gidip alıyoruz.
Ama kendini alabiliyorsun.
Ne?
Kendini alabiliyorsun sadece. Siz ne yapıyorsunuz?
Selamünaleyküm. Sen de şimdi
Murat Yete sen hala balinada mısın? Evet, ne olmuş?
Şimdi de Eylül'ün unicorn'a.
Hadi unicornları biz kapalım.
Unicorn'a kapmayalım ya. Daha sonra gelip kapılıyor. Bakalım unicorn. Sen neden? Sen neden benim unicorn'uma binersin?
Ya seninki sahilin yakınında.
Tamam be. Ben denizde yüzeceğim. Balinaya bineceğim ya. Balinaya.
Ben de diğer balinaya biniyorum.
Aa! Ama siz balinaya biniyorsunuz. Ben bir şey binemiyorum.
Gelin parkur yapalım. Murat YT sen istersen gelme, ben gelmeyeceğim kanka ya. Gel Eylül.
Kanka ne yapsak acaba?
Eylül 12 gel, parkur yaparım seninle.
Okey kanka.
Bakalım kim yeniyormuş. Gel bak bu kapıdan gireceğiz. Çat kapı gireceğiz.
Nereden gideceğiz? Pardon. Neyse ben hayvan almaya. Sen gidersen git oraya bana. Ay tek bıraktılar beni burada. Of, ne yapacağım ben şimdi burada ya?
Murat YT'nin canı sıkılıyordur. Murat YT buradayım ben.
Selamun aleyküm.
Aa kanka sen burada mısın?
Tamam kanka, tamam. Okey. Okey. Evime bir tane pet yumurtası geldi. Pet yumurtası geldi. Pet yumurtası. Okula. Tamam. Okey.
Ben de pat almaya kaçar.
Okey. Okey. Evime gittim ben. Şimdi bakın evimi ben.
Dur ben şurada saklan.
Murat'la Murat. Ey Allah, video başladı. Sesleniyor. Murat.
Efendim.
Benim evde kalalım bu.
Tamam.
Hadi o zaman benim eve gelin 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 please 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 please.
Eylül 12 neredesin lan? Murat YT var.
Öf, ben bu peti neden açamıyorum kanka?
O zor zor açılıyor.
Okey, kendi açılıyor mu?
Açılıyor.
Okey.
Senin evine girdim ben. Oo.
Murat parayla ev alacağım. Gerçek parayla.
Şaka şaka.
Oh be. Ya sen niye beni evinden atıyorsun?
Atmıyorum. Yalan söyleme. Tamam Murat, hoş geldin. Evde bazı şeyler eksik ama benim de böyle böyle. Pasta, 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 pasta.
Ben de geldim.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun ay? Allah, Allah ne yapıyorsun ya?
Size ranza.
Her an zaman teşekkür, teşekkür. Teşekkür, teşekkür.
Ya da ranza değil.
Tekli yatak değil mi?
Yani size yatak olur, size yatak. Size yatak.
Eylül, niye evine gidemiyoruz biz seni?
Gidiyorsunuz ya.
Ha, geldim.
Hoş geldiniz. İstediğinizi alabilirsiniz.
Hoş bulduk.
Her şey. Bir tek tek bir tane sandalye var.
Ona da ben oturayım bari.
Ya! Seni ben. Gelin odanızı göstereyim. Burası sizin yatağınız. Kendiniz burada uyuyorsunuz.
Oo. Ben uyuyacağım. Ben de uyuyacağım ya.
Murat gel akşam istiyorsan. Ben seni seviyorum.
Ben bu tarafta. Arkadaşım ben gitmek zorundayım.
Tamam arkadaşım, bay bay.
Arkadaşım. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. Oo, dondurma. Dondurma.
Yine dondu.
Eylül. Parkur yapalım.
Efendim? Ne?
Gel parkur yapacağız.
Hayır, ben yapamam. Kusura bakma. Ben dondurma yiyorum bir sürü.
Yapalım bir ya. Gel bir yapalım ya.
Dondurma yapıyorum. Dondurma. Tamam hadi geliyorum ben.
Oyun alanına ışınlanıyoruz.
Ben yürüyerek gidiyorum.
ARC'de.
Hadi denize bir kez, denize, denize.
Ya oyun alanına.
Şu an dev bir tane robot var. Ben geliyorum ama. Kusura bakma.
Arkadaşım geldi herhalde. Arkadaşım gelmişsin.
Geldim ben.
Gel bak şuraya.
Şöyle parkura.
Biz niye oyun oynayamıyoruz?
Pardon da ben neden oyun oynayamıyorum yani? Neden? Neden? Galiba buradan atlanıyor. Atlanamıyormuş maalesef. Kusura bakma.
Ya o zaman buradan gidelim bir daha gelelim.
Okey. Arkadaşım.
Yok burası oynanmıyor.
Okey, o zaman biz de başka şeyler oynuyoruz yani. Ne olmuş yani? Ben bunu oynayacağım.
Onu değil, gel gel ben sana bir oyun göstereceğim.
Öf be, tamam. Ne olmuş yani?
Dur. Bak şurada.
O ne?
Şurada.
Pardon da o ne yani? O ne yani?
Gel.
O ne?
Bak burada şimdi oynayabiliyor muyuz?
Çok minnoş.
Oynayabiliyoruz. Tamam. Şimdi
Arkadaşım ben geldim de.
Başlıyor.
Dur bir ben dondum artık.
Kedi bulacağız. Şimdi kediyi gördüğün an bas. Bir tane. Üç tane. Bir tane. İki taneymiş.
Basıyorum.
Üç dört tane.
Hepsi kedi bunlarda, ne var yani? 19 8 5 5 0 0 0.
Ben böyle kaldım. Şimdi değişik bir hayvan.
Wow.
Aynen bu.
Aa, köpüş gibi. Onun yanında kaplanlar da geliyor. Sizi görünce hemen basıyor ama. Aa, beni çok seviyor. Durun! Durun! Durun 2 dakika bir durun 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 durun.
Bir dur ya.
Ah.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kanalıma abone olun.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.